Merhaba, Chessmate nokta ink kanalına hoş geldiniz. Bu derste satrancın en özel taşlarından biri olan atın hareketlerini öğreneceğiz. At, kendine özgü hareketiyle oyuna hem stratejik derinlik hem de heyecan katar. Tahtamızın ortasına bir at yerleştirelim. At nasıl hareket eder? At ne kale gibi düz, ne fil gibi çapraz, ne de vezir gibi çok yönlü gider. Onun hareketi tamamen kendine özgüdür. Temel kural şudur. At iki kare düz, ardından bir kare yana hareket eder. Bu ister ileri, ister geri, ister sağa ya da sola olabilir. Tahtamızda birlikte gösterelim. İki kare ileri, bir kare sağa veya sola. İki kare geri, bir kare sağa veya sola. İki kare sağa, bir kare yukarı ya da aşağı, iki kare sola, bir kare yukarı ya da aşağı. Bu hareket şekline L hareketi denir. Unutmayın, L'nin uzun kısmı her zaman iki kare, kısa kısmı bir karedir. Ve at, diğer taşların üzerinden atlayabilen tek taştır. Önünde ister kendi taşınız, ister rakibin taşı olsun fark etmez. Hedef karede kendi taşınız olmadığı sürece at bu taşların üzerinden geçebilir. Bu özellik, özellikle taşların sıkışık olduğu pozisyonlarda büyük bir avantaj sağlar. At nasıl taş alır bakalım. At, vardığı karede rakip taşı varsa onu alır. Üzerinden atladığı taşları yemez. Yalnızca gittiği karedeki taşı alır. Örneğin, tahtanın ortasında bir at ve etrafında piyonlar var. At, sekiz farklı kareye gidebilir ve bu karelerde rakip taş varsa onları alabilir. Şimdi chessmate nokta ink web sitemizdeki at eğitim modunu açalım. Burada zamana karşı ve sekiz dalga modlarıyla atın hareketlerini pratik edebilirsiniz. Linki açıklama ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Hadi şimdi zamana karşı modunu seçip ne kadar yüksek skor yapabileceğimizi görelim. At ile taşları sırayla alıp tahtadan çıkarıyoruz, at onların yerine geçiyor. Atın hareketini anlamak biraz zor olsa da doğru hamlelerle tüm taşları alabilirsiniz. Bu antrenman, atın potansiyelini daha iyi anlamanıza yardımcı olacak. Unutmayın, satrançta acele etmek en büyük hatalara neden olur. Çünkü sabır, hızdan her zaman daha değerlidir.
Artık atın nasıl hareket ettiğini ve nasıl taş alabildiğini biliyorsunuz. Skorlarınızı yorumlara yazabilirsiniz. En yüksek skor yorumlarda sabitlenecek. Bir sonraki derste şahın nasıl hareket ettiğini öğreneceğiz. Devam etmek için sıradaki videoya geçmeyi ve satrançta daha iyi olabilmek için abone olmayı unutmayın.
Chessmate nokta ink sizlere satranç dolu günler diler.